Hazırlıklar tamam hünkârım.
Hünkârım, çıkıyor muydunuz? Konuşmak istediğim mühim bir mesele vardı.
Gel Bayezid, yolda anlatırsın.
Evet. Seni dinliyorum evladım. Söyle bakalım. Nedir günahın?
Ben günah çıkarmaya gelmedim peder. Lakin sizin günahlarınızı dinleyebilirim.
Neler oluyor? Ne istiyorsunuz benden?
Rahip Lorenzo. İşittim ki Papa Urbanus'un en sadık adamıymışsın. Devletimi karıştırmakmış niyetin.
Hünkârım, yalan bütün bunlar. İftira. Ben Osmanlı'ya sadakatle bağlıyım. Benim asla böyle bir gayem olamaz.
Biz sizi konuşturmasını biliriz peder.
Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimite, dibite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris,
Kudüs şövalyelerinden olduğunu biliyoruz rahip. Buradan sağ kurtulmanın tek yolu konuşman.
et nos inducas in tentationem.
Ne biliyorsan anlat. Senden başka kimler var?
Aramızdaki hainler kim?
Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua.
Dur! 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 Dur. Ne öğrenmek istiyorsanız söyleyeceğim.
En doğru kararı verdin rahip. Şimdi söyle, devletin içindeki hainler kimler?
Söyleyeceğim. Lakin bir şartım var.
İsyanların arkasında Papa varmış Bayezid. Küffar savaşla başaramadı, bizi birbirimize düşürüp içten yıkmaya çalışıyor.
Buna güçleri yetmez. Birlikte hepsinin hakkından geliriz evelallah.
İnşallah Bayezid, İnşallah kardeşim. Sen benimle bir şey konuşmak istiyordun. Canın sıkkın belli. Nedir mesele?
Validemden mektup aldım. Rahatsızmış. Durumu pek iyi değil. Eğer müsaadeniz olursa bir kez dahi olsa görmek isterim.
Gitmen mümkün değil Bayezid. Buna izin veremem. Lakin validen buraya gelebilir.
Sağ olun.
Silahtar, nedir vaziyet? Konuştu mu Lorenzo?
Konuşacak. Lakin yalnız size konuşurmuş.
Rahip Lorenzo.
İşte buradayım, karşındayım. Ne biliyorsan anlat.
Yüce Padişah Hazretleri, Osmanlı büyük bir imparatorluk. Ama siz isterseniz çok daha büyük bir imparatorluk olabilir. Roma dahil bütün dünyaya hükmedebilirsiniz.
Roma dahil.
Roma, Viyana, bütün Avrupa, kan dökmeden, savaşmadan elinize geçebilir.
Hmm. Şimdi merakımı cezbettin. Nasıl olacak bu iş?
Şüphesiz tarihin gördüğü en kudretli hükümdar olacaksınız. Tabii eğer vaftiz olup Hristiyanlığı kabul ederseniz.
Rahip Lorenzo, ben yanlış mı işittim? Sen beni Hristiyanlığa mı davet ediyorsun? İslam aleminin halifesi Sultan Murad'ı Hristiyanlığa davet ediyorsun, öyle mi?
Bir düşünün. İncil'i kabul edip Yüce İsa'ya hürmet etmeniz kafi. Romalılar nasıl Konstantin'de Hristiyan oldularsa, Türkler de sizinle öyle olacak. Bütün dünyaya hükmedip diğer bütün hükümdarlardan üstün olacaksınız. Hiçbir çağ adınıza kayıtsız kalmayacak.
Benim Hazreti İsa'ya hürmetim baki. Lakin benim yolum Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Pusulan bellidir. Kur'an-ı Kerim. Dünyaya gelirsek bir gün inşallah tamamını fethedeceğiz. Aziz Pietro'da, Aziz Stefan'da namaz kılacağız. Lakin sen bunu göremeyeceksin.